Batuhan Deniz.
Ne?
Anneciğim ne yapıyorsun? Aa, gözlüğümü kırdın.
Ha?
Nasıl kırdın anneciğim onu?
Bu.
Bakabilir miyim?
Aa, bu.
Annem nereden buldun kırdın?
Bu.
Aa,
Bankın.
nasıl kırdın anneciğim, anlat bana.
Bu.
Canın sağ olsun anneciğim. Yenisini alırız.
Ha?
Yenisini alırız bebeğim.
Ha?
Nereden buldun? Anneciğim çekmecede duruyordu. Çekmeceyi mi karıştırdın?
Alo.
Bakar mısın bana? Üzüldün mü?
Hı?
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 Ben de sana havuç getirmiştim.
Hı?
Havuç getirmiştim ben de sana. Emziğini çıkar.
Masan koy.
Havucunu ye.
Ubi ubi başay.
Evet.
Ubi ubi.
Ama o gözlük sana babanın hediyesiydi, biliyorsun değil mi?
Hı?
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 Baban çok üzülecek. Bakabilir miyim neresi kırılmış? Kırılmış mı çıkmış mı? Bakabilir miyim anneciğim? Ver bana.
Bu.
Kırılmış anneciğim.
Hı?
Kırılmış.
Hı?
Tamam, yenisini alırız.
Hı?
Ver onu da bana. Sen havucunu ye şimdi.
Hı?
Sen havucu çok seviyorsun değil mi annem?
Hı? Baba a.
Babası aldı.
Ben baba a.
Evet, baba aldı. Annem gözlüğünü nasıl kırdın anlatır mısın?
Bu.
Nasıl kırdın?
A.
Şimdi baban çok üzülecek. Batuhan Deniz, çocuklar, Batuhan Deniz gözlüğünü kırdı.
Baba çocuğu.
Babası çok üzülecek.
Hı?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Beş ben. Bugün. Bugün. Bugün.
Nasıl kırdın annem, anlatır mısın?
Bugün.
Bakayım. Tamam, ver bana. Evet. Çok kötü kırılmış çocuklar.
Ben
Sen kırdın.
Hı.
Tamam, babaya söyleyelim. Sana yenisini alsın, olur mu?
Baba yüzü.
Babası, evet, baba çok üzülecek.
Ben.
Sen de üzüldün mü?
Hayır.
Üzülmedin mi?
Hayır. Baba yüzü.
Baba, evet, baba üzülecek.
He?
Baba çok üzülecek.
Yüzü.
Sen havucu seviyor musun anne?
Baba yüzü.
Baba üzülmeyecek mi?
Abi yüzü.
Abi de üzülmeyecek.
Anne yüzü.
Anne de üzülmeyecek.
Bir de yüzü.
<laughs> Çocuklar, Batuhan Deniz havucu çok seviyor. Muzu çok seviyor. Bütün meyveleri çok seviyor.
Mama. Abu.
Elmayı da çok seviyor.
At. At.
Evet anneciğim, rüzgar var dışarıda.
Ku, ame ku.
Evet anneciğim, çocuklar ezan okunuyor şu anda. Batuhan Deniz dua ediyor. Duanı et anneciğim bakayım.
Ame ku.
Amin koru. Nasıl yapıyorduk anneciğim duamızı biz?
Ame ku.
Amin. Annemi koru.
Baba ku.
Baba koru.
Abi ku.
Abi koru.
Batu ku.
Batu'yu koru.
Dede ku.
Dede koru.
Ne. Ne.
Anneanne koru.
Dede gü.
Amin. Amin anneciğim.
Dede ku.
Dede koru. <laughs> Anneciğim sen hangi meyveleri seviyorsun anlatır mısın? Batuhan Deniz. Hangi meyveleri seviyorsun anlatır mısın bana? Çocuklar, Batuhan Deniz en çok sevdiği meyve elma, havuç ve muz.
Bu. Bu kuşu.
Evet, o da havuç değil mi annem?
Bana.
O yenmez. O gerçek havuç değil.
Ne?
Oyuncak.
Hı?
Evet. Oyuncak.
Ba. Mama, mama. Mama.
Çocuklar bakın Batuhan Deniz'in mama seti. Tencere seti.
Baba.
Babası aldı bakın. Oynayalım mı anneciğim? Hı?
3, 2, 1.
3, 2, 1. Evet. 3. Çocuklar, Batuhan Deniz bütün meyveleri seviyor. Siz de yiyin olur mu?
2.
Çocuklar abone olmayı unutmayın.
Mi.
Görüşürüz, bildirimlerimizi açalım.
At.
Evet, açın çocuklar bildirimlerinizi. Batuhan Deniz'in videolarını izleyin.
He? Yedi.
Evet, izleyin. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Baba.